Tabanı düzgün altıgen olan dik prizmanın yüksekliği 5 cm. Yanal alanı, yanal alan dediği yandaki alanlar arkadaşlar. Üst veya da taban haricindeki yan bölgede bulunan alandır. 120 cm kareymiş. Dik prizmanın hacmi soruluyor. Şimdi bir altıgen çizeceğiz. Çizebilirsek, evet. Bunun bir altı da üstü de altıgen bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakın yanal alanı, bunun 6 tane yan alanı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 altıgen olduğu için 120 bölü 6 eşittir 20. 20 cm kare. Bir yan alanı, bakın yan alanı çizdim. Yüksekliği 5, hacmi pardon alanı 20. Yatay A diyelim. A kaç olacak? Bunun alanı için A çarpı 5 diyoruz. Eşittir 20. Her tarafı 5'e böldüğümüzde A eşittir 4 çıkıyor. Bu altıgenin bir kenarının uzunluğu 4 santimetreymiş. Şimdi arkadaşlar altıgeni tekrar çizelim. Altıgenin eşit altıgen, yani düzgün altıgen. Altıgenin orta noktasını çizdiğimizde burada 6 tane eşkenar üçgen çıkıyor. Altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Bir kenarı 4 olan eşkenar üçgen. Onu da buraya çizelim. 4'e 4 4. Şimdi bu eşkenar üçgen ne işimize yarayacak? Şimdi hacim için taban alanını bulmamız gerekiyor. Yani bunun alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz 5. O verilmiş zaten. Taban alanını da biz bulacağız. Bunun alanı, bu altıgenin alanını bulmak için bir tane eşkenar üçgenin alanını bulacağız ve 6 ile çarpacağız. Çünkü 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Şimdi bunun alanını nasıl bulabiliriz? Şimdi üçgenlerde alan bulma yöntemi taban uzunluk çarpı yükseklik bölü 2'dir. Eşkenar üçgende, bu eşkenar üçgene ait bir özellik, formül. Eşkenar üçgende h biliniyorsa h'ın karesi kök 3 bölü 3 3'tür. Eğer kenar biliniyorsa kenarın karesi kök 3 bölü 4'tür alanı. Burada kenar biliniyor. Aslında 60-60 üçgen olduğu için dik çizilip 30-60-90 üçgeninden yüksekliği de bulabiliriz. Ama o yöntem bize zaman kaybettirecektir. 10-15 saniye gibi bir zamanımız kaybolacak. Onun için direkt şu yönteme uygulayacağız. Burada alanı kenardan bulacağız. Bir tane eşkenar üçgenin A4 idi. A kare kök 3 bölü 4'ten 4'ün karesi kök 3 bölü 4 yapar. O da 16'dır. 16 kök 3 bölü 4. Sadeleştiririz. 4 kök 3 çıkar. Bu bir tane eşkenar üçgenin alanıdır. Bu altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. O yüzden çarpı 6 diyoruz. Eşittir 24 kök 3 yapar. Şimdi tabanın alanı 24 kök 3'tü. Hacim içinde yükseklikle çarpmamız gerekiyor. Taban alanı çarpı yükseklik çarpı 5 diyoruz bu durumda. Çarptığımızda 120 çıkıyor. 120 kök 3 olarak da hacmi bulmuş oluyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak lütfen abone olur musunuz? Teşekkür ediyorum.